Sevgili arkadaşlar, Ramazan bayramınız mübarek olsun. Allah tuttuğunuz oruçları, kıldığınız namazları kabul eylesin. Hepinize selam, saygılar sunuyorum. Cenab-ı Allah nice Ramazanlara, bayramlara eriştirsin. Nerede?
Bayramınız mübarek olsun.
Vay, orası tamam. Kiraz nerede kiraz?
Babamın selamı var.
Aleyküm selam. Siz de babanıza selam söyleyin Mustafa Bey. Peki. Feyza Hanım, senin de bayram kutlu olsun. O arkadaki dolabı merak ettim. Orada bir çay içmemiz lazım. Sevgili arkadaşlar, Ramazan bayramınız mübarek olsun. Allah tuttuğunuz oruçları, kıldığınız namazları kabul eylesin.
Allah razı olsun.
Hane halkına selamlar.
Başkanım, onların da selamları var. Olumlu dönüşler alıyoruz sizin sayenizde. Çok güzel oluyor başkanım.
Estağfurullah. Eyvallah, hepimiz bir ekibiz, sağ olun. Değerli arkadaşlar, ben katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Bazı bağlantı kuramadığımız, teknik yönden ulaşamadığımız arkadaşlar var deniyor. Hepinize selam, saygılar sunuyorum. Cenab-ı Allah nice Ramazanlara, bayramlara eriştirsin. Ramazan insanın bir ruh şölenidir. Aynı zamanda insan tekamülünde, ruhunun yücelmesinde bir mekteptir. Bayram da o mektebin diplomasının, eskiler icazetname derdi, İcazetnamelerinin alındığı gündür. Allah beratınızı alanlardan eylesin. Allah hizmetinizi kabul etsin. Zaten Cenab-ı Allah bir kulunu severse insanlara hizmette değerlendirirmiş. Ne mutlu bize. Dünya ve ahiretiniz mamur olsun. Tekrar nice bayramlarda görüşmek, buluşmak üzere. Sağlıklar diliyorum. Hepinizi gönlünüzden öpüyorum. Hoşça kalın.
Başkanım iyi bayramlar.
Aile boyu maşallah. İyi bayramlar. İyi. Hadi hepimiz el sallıyoruz.
El sallayın.
Çocuklar el sallayın bakayım.
El sallayın. El sallayın. El sallayın.
Eyvallah. Harçlıklar bende. Bak 3 tane burada oldu.
Başkanım, bayramınız mübarek olsun başkanım.
Feyza Hanım, Allah bağışlasın. Maşallah sizin de bayramınız mübarek olsun.
Sağ olun. Sağ olun başkanım.
Mustafa Bey nerede?
Bayramınız mübarek olsun.
Vay, bora tamam. Kiraz nerede kiraz?
Babamın selamı var.
Aleyküm selam. Siz de babanıza selam söyleyin Mustafa Bey. Peki. Allah razı olsun. Çocuklara çok selamlar. Ana Eşinize, hanımefendiye bayramınız mübarek olsun.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Sizlere de bayram mübarek olsun.
Eyvallah.
Ben de içinde bulunduğumuz bu salgın hastalık sürecinden bir an önce çıkmayı diliyorum.
Sağ olun.
Bayramın da buna vesile olmasını diliyorum başkanım.
Amin. Eyvallah.
Tarım dostu başkan olmanız hasebiyle de yapmış olduğunuz pandemi döneminde insanların tarımsal ürünlere, gıdaya olan arzı ve vazgeçilmez zaruri ihtiyaçlarının olması hasebiyle de
Teşekkür ediyorum.
şahsınıza ziraat mühendisleri adına şükranlarımızı sunuyorum.
Allah razı olsun. Bayramınız mübarek olsun.
Bayramınız Teşekkür ederim.
Ailenize de selamlar herkese.
Ailemin de size çok selamları var başkanım. Ben özellikle size teşekkür etmek istiyorum.
Evet.
Bu pandemi döneminde gerek personelinizi, gerek Talas halkını hep düşündüğünüzü gösterdiniz, teveccüh ettiniz. Özellikle teşekkür ediyor.
Çok teşekkür.
Saygı ve hürmetle ellerinizden öpüyorum. Bayramınızı kutluyorum.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim. Allah uzun ömür versin sizlere.
Pek.
İpek Hanım, hakikaten ipek gibisin maşallah. Allah bağışlasın. Sizin bayram harçlıkları kasada para duruyor, tamam mı? Bankada.
Teşekkür ederim.
Evet.
Çiçekler için de çok teşekkür ediyoruz başkanım. Allah razı olsun. Çok güzel ve çok ince bir davranış oldu.
Rica ederim.
Allah razı olsun.
Eyvallah. Bayramınız mübarek olsun.
Allah razı olsun başkanım.
Sağ olasın.
Ailem de çok selamlar. Görüşmek üzere.
Bütün personel adına da sen teşekkür etmiş oldun.
Hayırlı bayramlar.
Bütün müdürlerimiz büyüklerimiz el ele kabul etsinler.
Vay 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 vay. Teşekkür ederim.
<laughs>
Allah bağışlasın. Eyvallah.
Sağ olun, sağ olun başkanım.
Bayram harçlığı hazır.
Allah razı olsun.
Peki. Çok teşekkür. Hayırlı bayramlar olsun. Hadi hayırlı bayramlar. Sağ olunuz. Peki. Oo Mert Efendi.
Herkese iyi bayramlar arkadaşlar.
Herkese iyi bayramlar. Evet. Oo Mert Efendi.
İyi bayramlar.
Herkese iyi bayramlar arkadaşlar.
Herkese iyi bayramlar. Evet, sağ olun.
Bayramlar.
Sağ olun. Sağ olun.
Bayramlar.
Teşekkür ediyorum.
Hayırlı bayramlar başkanım.
İyi bayramlar.